Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bilim dünyasını alt üst eden inanılmaz bir gelişmeyi konuşacağız. Laboratuvar ortamında tamamen insan eliyle üretilmiş bir hücre yaratılabilir mi? Bilim insanları sentetik biyoloji sayesinde doğanın kurallarını değiştirmeye çalışıyor. Peki bu teknoloji gelecekte tıp, çevre ve insanlık için ne anlama geliyor? Hadi başlayalım. Öncelikle sentetik hücre ne demek? Normalde bildiğimiz hücreler doğada milyonlarca yıl içinde evrimleşti. Ancak artık bilim insanları doğayı beklemek yerine kendi hücrelerini laboratuvarda inşa ediyorlar. 2008 yılında ünlü bilim insanı Craig Venter ve ekibi laboratuvarda tamamen yapay bir DNA sentezledi ve bu DNA'yı bir bakteriye yerleştirdi. Sonuç mu? Bakteri canlandı ve bölünmeye başladı. Bu biyolojide bir devrimdi. Artık hücreleri programlayabilir, onlara yeni görevler verebiliriz. Peki bu hücreleri üretmenin amacı ne? İşte bilim insanlarının hedefleri. 1. Hastalıkları tedavi etmek. Sentetik hücreler vücudumuzda hastalıklı hücreleri tespit edip onlara saldırmak için programlanabilir. Özellikle kanser tedavisinde büyük umut vaat ediyor. 2. Çevreyi temizlemek. Bilim insanları petrol sızıntılarını temizleyen bakteriler geliştiriyor. Gelecekte plastik atıkları yiyen mikroplar bile üretilebilir. 3. Yapay organlar üretmek. İleri aşamada laboratuvarda üretilmiş hücrelerden yapay organlar oluşturmak mümkün olabilir. Organ nakli bekleyen hastalar için devrim niteliğinde bir gelişmedir. Böylesine güçlü bir teknoloji bazı riskleri de beraberinde getiriyor. Mesela sentetik hücreler doğaya karışırsa nasıl bir etki yaratır? Bilim insanları bu konuda çok dikkatli çalışıyor. Bu teknoloji sağlık için büyük fırsatlar sunsa da kötü niyetli kişilerin eline geçerse istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Bilim artık sadece doğayı incelemiyor, doğayı yeniden şekillendirmeye çalışıyor. Peki sizce bu gelişmeler insanlık için büyük bir fırsat mı yoksa bazı riskleri de göz önünde bulundurmalı mıyız? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Eğer bu tür bilimsel konuları seviyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.